Son günlerde Türkiye'de elli dokuz ve rakamla, şunu bir yakından çeker misin abi? Bu gördüğünüz elli dokuz patenti, kullanımı, her şeyi bana aittir arkadaşlar. Aşağı yukarı bin tane elli dokuz rakamı ve yazıyla. Son günlerde ben görüyorum emlakçı elli dokuz emlak yazmış. elli dokuz internet sitesi var, elli dokuz medya var, elli dokuz inşaat var. Yani aklınıza ne geliyorsa karton, kitap, fotoğraf, banka, factoring, akaryakıt, efendim ayakkabı, maden, elli dokuzla ilgili bin tane e, firma tarafından patenti alınmıştır. Ben bunu ne zaman aldım? beşinci ayın dördü iki bin on beş yılında aldım. Tescili bana aittir. Bu elli dokuz hem rakı, rakamla hem yazıyla kullanan arkadaşları buradan uyarıyorum. Kullanmayın. E, maddi ve manevi tazminat talep hakkım duruyordur. Herkese kolay gelsin.